Harf Sanatı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, hepimizin zihnini kurcalayan ama belki de derinlemesine pek konuşmadığımız bir konuya bilimsel bir mercek tutuyoruz.
Evet, nedir o konu?
Yabancı insanlar Türk esprilerine neden gülmez? Yani bu e, oldukça ilgi çekici bir soru. Kültürel kodlar, dil yapısı, tarihsel miras, bütün bunları ele alan bir düşünce zincirini takip edeceğiz bugün.
Hmm, güzel konu.
Bu konuya girerken belki de önce mizahın kendisinin ne olduğuna dair e, temel bir anlayışla başlamak önemli. Ne dersin?
Kesinlikle. Mizah dediğimiz şey aslında bir kültürün nelere göz yumabileceğine, neleri görmezden gelebileceğine dair hani gizli bir anlaşma gibi.
Evet, evet. Hatta bu anlaşmanın ipuçları kullandığımız kelimelerin kökenlerinde bile saklı olabiliyor.
Aynen öyle. Yani mizah yüzeydeki o kahkahadan çok daha derinlerde aslında. Paylaşılan değerler, tabular, beklentiler hepsi bunun üzerine kurulu.
Hı hı. Tam da bu noktada kültürel farklılıkların nasıl devreye girdiğini gösteren çok klasik bir örnek var. Şu meşhur anne çocuk uçurum esprisi.
Aa evet, biliyorum onu. Anlatsana bir.
Çocuk koşarak geliyor, anne anne, babam kendini uçurumdan attı, diyor. Anne gayet sakin, neden oğlum diye soruyor. Çocuk yanında tanımadığım bir kadın vardı deyince anne vah vah diyor, zavallı babacığım bir de kör olacak.
İşte bu. Bu espri bir Türk dinleyici duyduğunda aklına hemen aile içi dinamikler, belki biraz travmatik bir altyapı, kolektif bir yük falan geliyor, değil mi? Aynen. Bizdeki o kolektif aileye yükü algısı öne çıkıyor. Ama batılı bir dinleyici bunu duyduğunda daha çok bireysel bir ironi olarak algılıyor. Belki hani tembel ya da ilgisiz baba stereotipi üzerinden bir hiciv gibi.
Yani bizdeki durum onlarda tamamen bireysel bir hicve dönüşüyor. İki kültür arasındaki farkı çok net gösteriyor bu.
Bu örnek mizahın ne kadar ama ne kadar yerel olduğunu çok çarpıcı bir şekilde gösteriyor bence. Belki acı çekmek evrensel bir deneyim, hepimiz yaşıyoruz ama gülmek, kahkaha atmak o bayağı yerel kalıyor.
Doğru. Ve gülmenin sadece bir duygu boşalması olmadığını, aynı zamanda sosyal işlevleri olduğunu da unutmamak gerek. Bazen üstünlük kurma, hatta bazen aşağılama gibi.
Tabii tabii. Hatta gül fiilinin kökenine indiğimizde Proto-Türkçe'de ani bir sevinç patlaması, hatta çiçek açma gibi anlamlara geldiği düşünülüyor. Çok ilginç değil mi?
Vay, çiçek açma, güzelmiş.
Evet, zamanla bu bireysel patlama bir topluluk ritmine, böyle paylaşılan bir yankıya dönüşmüş, kolektif bir şeye evrilmiş.
Bu yerelliğin kanıtlarını aslında etrafımızda sürekli görüyoruz. Mesela Kemal Sunal filmleri. Yıllar geçti, hala aynı coşkuyla gülüyoruz.
Aynen. Ya da Kardeş Payı gibi dizilerdeki o absürtlük bize çok tanıdık geliyor, hemen kapıyoruz o ritmi.
Hı hı. Hatta sadece yerli yapımlarda değil, Deadpool veya Buz Devri gibi yabancı filmlerin Türkçe dublajlarında Harun Can ya da Yekta Kopan gibi isimlerin yaptığı yerleştirmeler. Esprileri tamamen bize özgü hale getiriyorlar resmen.
Kesinlikle. O kadar güçlü bir ritim ki bu, yurt dışında yaşayan, diasporadaki Türkler bile bu kültürel mizah ritmini, o kodları korumaya devam ediyor.
İşte tam bu noktada bence konunun ilk önemli ipucu belirginleşiyor. Mizah ve espri kelimeleri arasındaki o ince fark. Bu iki kelimenin kökenlerindeki çatışma bile bize bir şeyler fısıldıyor sanki.
Evet, evet. Mizah kelimesi mesela Arapça müzahtan geliyor. Başlangıçta anlamı daha çok şaka, latife, hatta bir tür eğlence ritüeli gibi.
Ama Osmanlı'ya geçince?
Aynen. Osmanlı kültürüne geçtiğinde özellikle Farsçadaki kınaya yani dolaylı söz söyleme, ima etme sanatının etkisiyle farklı bir boyut kazanıyor. Kinaye dediğimiz şey, genellikle sansürün veya toplumsal baskının olduğu durumlarda eleştiriyi doğrudan yapamadığın zaman başvurduğun bir yöntem. Dolaylı yoldan vuruyorsun.
Anladım. Yani mizah bizde zamanla bu kinaye yükünü taşıyan, toplumsal kusurları üstü kapalı bir şekilde eleştiren, hicveden bir sanata dönüşüyor.
Espri var. O da Fransızca esprit'den geliyor. Kökeni Latince spiritus yani nefes, ruh demek. Ama Fransızca'da zeka, nükte, hazır cevaplık gibi anlamlara geliyor.
Daha zihinsel bir şey yani.
Evet, on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı aydınları bunu kullanmaya başladığında daha çok bu batılı anlamıyla, yani akılcı bir zeka parıltısı, anlık bir nükte, zihinsel bir çeviklik olarak algılanıyor.
İşte çeviri zorluğu da tam burada başlıyor galiba. Yabancı birinin Türk mizahını anlamakta zorlanmasının temel nedenlerinden biri bu iki farklı kültürel yükü, yani bir yanda Farsçadan miras kalan o derin kinaye geleneğini, diğer yanda Batı'dan aldığımız esprinin gerektirdiği o anlık zeka pırıltısını sadece kelimeleri çevirerek çözememesi.
Aynen öyle. Kinayenin o dolaylı anlatım kodu, o imalar, göndermeler, mizahı adeta gizli bir alfabeye dönüştürüyor. Ve bu alfabe maalesef çeviriyle kolay kolay aktarılamıyor. O kültürel bagajı taşıyamıyorsun.
Peki bu kültürel anlaşmazlığın, bu gizli alfabenin bilimsel temelleri neler olabilir? Hangi kuramlar bize bu durumu daha iyi açıklayabilir? Sanırım şimdi işin biraz daha teorik temellerine inmek gerekiyor. Ne dersin?
Aynen öyle. Zaten mizahı anlamlandırma çabası çok eskilere dayanıyor. Antik çağ filozoflarına kadar gidiyor. Platon'dan Aristo'ya, Hobbes'tan Kant'a, Schopenhauer'dan Freud'a, Bergson'a bir sürü düşünür bu konuya kafa yormuş.
Hı hı.
Genel olarak baktığımızda üç ana kuram öne çıkıyor. Üstünlük kuramı, rahatlama kuramı ve uyumsuzluk kuramı.
Tabii gülmenin ne kadar göreceli olduğunu ve daha önce konuştuğumuz gibi o proto-Türkçe kökeniyle nasıl kolektif bir yankı taşıdığını da aklımızda tutmamız lazım.
Bu kuramlar arasında yabancıların Türk esprilerini neden gülemediğini açıklamada belki de en güçlü olanı uyumsuzluk kuramı olabilir mi?
Bence de en güçlü açıklamalardan biri o. Bu kuram temel olarak diyor ki, komik olan şey zihnimizdeki mevcut kalıplara, beklentilere uymayan, beklenmedik bir uyumsuzluktan kaynaklanır. Hani Schopenhauer'un dediği gibi, umulan ile bulunan arasındaki farktır komiği yaratan şey.
Beklenmedik bir şey yani.
Evet, ancak bu uyumsuzluğu komik bulabilmek, yani o aradaki boşluğu çözüp gülebilmek için belirli bir kültürel birikime, bir know-how'a, bir ön bilgiye ihtiyaç var. Eğer bu birikim yoksa, özellikle kinaye gibi dolaylı anlatımlardaki o uyumsuzluklar e, sadece kafa karıştırıcı oluyor, anlamsız ya da dediğin gibi garip bir sessizliğe dönüşüyor.
Bu durum o meşhur tercüme neden gülünçlüğü öldürür sorusunun da cevabını içinde barındırıyor aslında. Cevap sadece kültürel kodlarda değil, aynı zamanda dilimizin yapısında da gizli galiba.
Kesinlikle. Mizah üniversal normlara yaslansa da asıl gücünü güncel ve yerel normlardan, o kültüre ve dile özgü inceliklerden, nüanslardan alıyor.
İşte tam burada rahmetli Oktay Sinanoğlu'nun dil üzerine tezleri devreye giriyor ve bence çok ilginç bir perspektif sunuyor.
Evet, Sinanoğlu'nun görüşleri önemli. Ne diyordu?
İngilizce gibi bazı Batı dillerinin farklı dillerden rastgele alınmış kelimelerin bir karışımı olduğunu ve bu yüzden yeni kavramları kendi iç mantığıyla türetme yeteneklerinin zayıf kaldığını savunuyordu.
Buna karşılık Türkçenin binlerce yıllık, çok köklü ve matematiksel bir yapısı olduğunu söylüyordu. Sözcük türetme kuralları, ses uyumu, eklemeli yapı gibi özelliklerin büyük ölçüde korunduğunu belirtiyordu. Sinanoğlu'na göre Türkçenin bu sistematik ve e, matematiksel yapısı düşünceyi daha net, daha açık seçik ifade etmeye olanak tanıyor.
Hı hı.
Bu durum mizahı ve özellikle de kinayeyi doğrudan etkiliyor. Dilin bu yapısı kinayenin daha incelikli ama aynı zamanda daha keskin bir şekilde yapılmasına, hedefini tam on ikiden vurmasına olanak sağlıyor. Adeta dilin kendisi bu mizahi formülü destekleyen bir ritim sunuyor.
Yabancılar için sorun da burada başlıyor sanırım. Onlar kelimelerin yüzeydeki anlamlarını çevirseler bile, Türkçenin bu matematiksel kesinliğinden doğan ince anlam kaymalarını, ses oyunlarını, eklerle yaratılan çift anlamlılıkları ve tabii bunlara yüklenen o sosyolojik anlamları, kültürel riskleri, coğrafi kodlamaları kaçırıyorlar.
Uzaklaştıkları için derin kavramları ifade etmekte zorlanabildiklerini söylüyordu.
Evet, eritim diyordu ona.
Evet, Dolayısıyla yabancının bu matematiksel mizah formülünü çözmesi neredeyse imkansız hale geliyor. Sadece kelimeyi değil, arkasındaki bütün o yapıyı, ritmi kaçırıyor.
Peki bu yerel kodların, dilin ve kültürün bu iç içe geçmiş yapısının nasıl nesilden nesile aktarılan bir tarihsel miras haline geldiği sorusu da önemli. Belki de cevap mizahın toplumsal işlevinde yatıyor. Hani Henri Bergson'ın dediği gibi mizah belki de toplumsal normlara uymaya zorlayan gizli bir ceza mekanizmasıdır.
Kesinlikle. Bergson'un o meşhur Gülme, Le Rire kitabındaki temel tezlerinden biri bu. Gülmenin bireysel bir hazdan çok toplumsal bir işlevi olduğunu, toplum için faydalı bir eylem olduğunu savunur.
Nasıl yani?
Bergson'a göre gülünç olan şey, hayatın o doğal akışkanlığına, canlılığına aykırı düşen her türlü mekanik katılık, otomatizmdir. Hani kalıplaşmış davranışlar, düşünmeden yapılan şeyler gibi.
Anladım.
Toplum da normlardan sapan, bu tür bir katılık veya dikkatsizlik sergileyen bireyleri gülme yoluyla, ki bu gülme aslında dolaylı bir kinaye yükü taşıyan bir tür cezadır, utandırır ve tekrar çizgiye girmeye zorlar. Yani gülme bir tür toplumsal düzeltme aracıdır ona göre.
Bu toplumsal düzeltme işlevinin Türk mizah geleneğindeki yansımalarını aslında çok net görebiliyoruz. Üç ana unsur sayabiliriz belki: Meddahlık, Karagöz orta oyunu ve karikatür.
Evet, başlayalım meddahlıktan. Meddahların anlattığı hikayelerdeki kahramanlar genellikle kimlerdir? Varlıklı ailelerden gelirler, miras yedilik, uçarılık, alafrangalık özentisi gibi kusurları vardır.
Hı hı, tanıdık tipler.
Aynen. Meddahlık, Farsçadaki o kınayah geleneğinden beslenen, toplumun aksayan yönlerini, özellikle üst sınıfların veya norm dışı davranışların eleştirisini dolaylı yoldan yapan sözlü bir kinaye kültürüdür. Adeta sansür altında gizli bir hiciv sanatıdır.
Ve Meddah'ın anlattığı bu tipler tam da Bergson'un bahsettiği o mekanik, normdan sapan, dikkatsiz tiplere uyuyor aslında. Meddah onları gülünçleştirerek bir nevi toplumsal ayar veriyor.
Tam olarak öyle. İkinci olarak Karagöz ve Orta Oyunu gibi geleneksel tiyatro formlarımız var. Bunlar yapı olarak biraz İtalyan Commedia dell'arte'ye benzerlik gösterir.
Evet, o kalıp karakterler falan.
Hı hı. Özellikle Karagöz Hacivat arasındaki komiklik büyük ölçüde yanlış anlamalara, kelime oyunlarına, dilin çarpıtılmasına dayanır. Bu durum Bergson'un söz komiği, Comedy of Words tanımına çok iyi uyuyor.
Yani dilin kendisi komikleşiyor.
Aynen, Bergson, dilin kendi mantığından sapması, kelimelerin yanlış kullanılması, tekrar eden anlamsız söylemler gibi durumların gülünç olduğunu söyler. Mesela Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Şıp Sevdi romanındaki trompoyu çalmak, tromper aldatmak yerine veya konsula gitmek, konsulat konsolosluk yerine gibi yanlış kullanımlar tam da bu tür bir söz komiği.
Bu absürtlük dilimizin o matematiksel ritmiyle, hani Sinanoğlu'nun vurguladığı o yapıyla çarpıştığında ortaya çıkıyor ve anlaşılması için esprinin gerektirdiği o zihinsel çeviklik gerekiyor.
İşte yabancılar da bu yerel dil oyunu ritmini, kelimelerin ardındaki bu kültürel ve dilsel göndermeleri kaçırıyorlar maalesef.
Üçüncü unsur olarak da karikatür var tabii. Görsel bir iletişim aracı.
Evet, karikatür köken olarak İtalyanca caricare yani abartmak, yüklemek fiilinden geliyor. Osmanlı'nın son dönemlerinde özellikle politik hicvin ve kinayenin çok önemli bir aracı haline dönüşüyor.
Toplumun ortak düşüncelerini, eleştirilerini görsel bir dille yansıtıyor. Bir tür sosyal kontrol mekanizması gibi işliyor.
Kesinlikle sansürün yoğun olduğu dönemlerde bile okurun zihinsel birikimiyle paylaşılan kültürel kodlarla çözmesi gereken bir bilmeceye, bir görsel kinayeye dönüşüyor. Adeta meddahlığın sözlü kinayesinden Cumhuriyet dönemi mizahına bir köprü kuruyor.
Aslında bir şekilde hem Bergson'un toplumsal düzeltme fikrini hem de bazen üstünlük kuramının izlerini taşıyor gibi. Yani izleyicinin veya okuyucunun gülünç duruma düşen karakter veya eleştirilen durum karşısında bir tür üstünlük hissetmesi de söz konusu.
Hı hı.
Belki de bu üstünlük duygusu kırk yıldır aynı karakterlere, yani Kemal Sunal'a gülmemizin sırrını da açıklıyordur. Ne dersin?
Evet, Kemal Sunal paradoksu gerçekten çok ilginç bir nokta. Neden hala aynı filmlere, aynı sahnelere katıla katıla gülüyoruz? Bunun cevabı sadece Sunal'ın o inanılmaz oyunculuk dehasında değil bence. Belki de daha çok Türkiye'nin bir türlü değişmeyen yapısal sorunlarında yatıyor.
Yani filmlerde işlenen o bürokratik yozlaşma, köylü-kentli çatışması, alafrangalık özentisi, sınıf farklılıkları gibi temalar, bunlar hala güncel.
Aynen öyle, hala aynı dertlerle boğuşuyoruz bir nevi. Gülme eyleminin o kolektif ritmi de bu tekrarı taze tutuyor adeta. O kinayenin yükü de bu toplumsal kusurları dolaylı yoldan hicvederek yaşamaya devam ediyor.
Burada Platon ve Hobbes gibi düşünürlerin savunduğu üstünlük kuramı, superiority theory de devreye giriyor sanki.
Evet, o da önemli bir bakış açısı. Bu kurama göre gülme temelde başkalarının talihsizliğinden, kusurlarından veya zayıflıklarından duyulan ani bir zafer hissidir.
Hani başkası düşünce, hata yapınca veya aptalca davranınca kendimizi ondan üstün hissederiz ve bu da kahkahaya yol açar.
Kemal Sunal'ın canlandırdığı Şaban gibi anormal, saf veya sakar tiplere gülerken izleyici aslında kendisinin o kusurlara sahip olmadığını fark ederek bir tür ahlaki veya zihinsel üstünlük kazanıyor.
Hem kendi normalliğimizi teyit ediyoruz hem de bir üstünlük hissi yaşıyoruz. İyi ki ben böyle değilim gibi bir rahatlama belki de.
Sosyolojik olarak baktığımızda Sunal filmlerinin mizah malzemesi, Türkiye'nin temel sorunları pek değişmediği için sürekli kendini tekrar ediyor ve bu da eskimeyen, zamansız bir komik etki yaratıyor. Yani soru şu, bu kalıcılık büyük bir ustalık mı yoksa sadece sosyolojinin kaçınılmaz bir tekrarı mı? Zor soru.
Kesinlikle. Bir başka açıdan bakarsak, Freud'un rahatlama kuramı, Relief Theory de bu durumu anlamamıza yardımcı olabilir.
Freud ne diyor peki?
Freud'a göre espri haz üretmeye yönelik en toplumsal zihinsel işlevlerden biridir. Espriler genellikle iki temel amaca hizmet eder diyor. Ya düşmancadır, saldırganlık, hiciv ya da açık saçık, teşhir, müstehcenlik.
Yani bastırılmış duygularla ilgili.
Aynen. Bu tür espriler normalde toplum tarafından bastırılan cinsel veya saldırgan dürtülerin sosyal olarak kabul edilebilir bir şekilde dışa vurulmasını sağlar. Mizah bu bastırılmış duyguların, özellikle toplumsal öfkenin boşalmasını sağlayarak bir rahatlama ve haz yaratır. Ama kritik nokta şu: bu boşalma ve haz, paylaşılan bir grup belleğine, ortak kültürel kodlara bağlıdır.
Örnek verebilir misin? Mesela Kardeş Payı gibi dizilerdeki argo kullanımı veya absürt mizah.
Enerjinin serbest kalmasını sağlıyor ve bu da haz üretiyor. Ama bu tür bir mizahın işe yaraması için o grubun kültüründe kabul gören kasıtlı espriler olması gerekir. Hani Mustafa Çiftçi'nin eserlerindeki argo kullanımının hem gerçeklik vurgusu taşıması hem de karakterler arasında bir tür aşağılama veya alay işlevi görmesi. Aslında yine o kinaye yükünü taşıdığını gösteriyor.
Anladım. Freud'un bir de üçüncü kişi vurgusu vardı galiba, değil mi?
Evet, çok önemli bir nokta o. Freud, espri olayının sosyal boyutuna dikkat çeker. Bir espri sadece anlatan ve anlayan arasında gerçekleşmez, genellikle bir üçüncü kişinin, yani dinleyicinin veya grubun onayına ihtiyaç duyar. Hazzın en belirgin olduğu yer bu üçüncü kişidir diyor.
İşte Türk mizahının yerelliği tam da bu üçüncü kişinin, yani grubun paylaştığı derinlere kodlanmış ortak kültürel bellek ve bilinç dışı ile ilgili o zaman.
Kesinlikle. Yabancılar bu paylaşılan enerji tasarrufuna ve hazza erişemezler çünkü esprinin altındaki o kinaye yükünü, hicvi, kültürel göndermeyi anlayamazlar.
Onlar için espri ya anlamsızdır ya da sadece yüzeydeki stereotipi literal olarak, yani dümdüz algılarlar. O derinliği kaçırırlar.
Peki tüm bu kodlar, teoriler, tarihsel miras, bütün bu konuştuklarımız ışığında baktığımızda Türk mizahının bu derin yerelliği onun en büyük gücü mü yoksa aşılması gereken bir engel mi? Ya da belki de küresel bir fırsat mı sunuyor?
Konuşmanın geçtiği bağlam, seyircinin tepkisi, mekanın kendisi ve tabii ki tüm o bahsettiğimiz kültürel kodlar bu ekolojinin ayrılmaz parçaları. Bizim kahkahamız ancak bu zengin ekoloji içinde yankılanıp çoğalıyor.
Mizah araştırmacısı Gülün Öğüt Eker'in de vurguladığı bir şey var. Mizahın ciddiye alınması gereken bir tarafı var.
Kesinlikle. Yüzeyde eğlence gibi görünse de derin yapısında bilişsel, entelektüel, eleştirel, sosyal ve duygusal işlevleri olan çok karmaşık bir olgu aslında.
Malzemesi eğlendirici olabilir ama felsefesi ciddi yani.
Aynen. Bize yeni görme biçimleri sunar, tabuları sorgulatır, kaygılarımızı gidermeye ve stresle başa çıkmaya yardımcı olur. Bizdeki o kinaye yükü de aslında bu ciddiyeti dolaylı kılmanın, daha kabul edilebilir hale getirmenin bir yolu.
Peki bu kadar yerel ve kodlanmış bir mizah evrenselleşebilir mi? Böyle bir potansiyeli var mı sence?
Bence kesinlikle var. Cem Yılmaz örneği bunu çok iyi gösteriyor. Yılmaz cinsiyet rolleri, siyaset, modern yaşam gibi evrensel temaları ele alırken bunları Türk kültürüne özgü dil oyunları, kinayeler ve sosyolojik göndermelerle öyle bir harmanlıyor ki.
Evet, kendine has bir tarzı var.
Belki Ricky Gervais'in mizahındaki o doğrudan ofansiflik bizde Cem Yılmaz'ın kinayeli anlatımıyla daha yumuşak, daha kabul edilebilir hale geliyor. Ya da bizim üstünlük kuramına dayalı mizah anlayışımız onun anlatımıyla daha çok kolektif bir rahatlamaya dönüşüyor.
Diaspora örneği de ilginç. Almanya'daki Türklerin otoban esprisine gülmesi gibi. Yerel kodlar evrensel temalarla buluşabiliyor demek ki.
Kesinlikle. Bir diğer önemli alan da yerelleştirme, yani dublaj. Uluslararası filmlerin veya dizilerin Türkçe seslendirmelerinde başarılı çevirmen ve seslendirme sanatçılarının, işte Harun Can, Yekta Kopan, Tarkan Koç gibi isimlerin metinleri neredeyse yeniden yazdığını görüyoruz.
Evet, bazen orijinalinden daha komik oluyor.
Aynen. Yapım şirketlerinin bu konuda geniş bir yetki vermesi de şunu gösteriyor. Mizah sadece çevrilemez, ancak esprinin o zihinsel çevikliği kullanılarak kültürel kodlamanın adeta yeniden yapılması gerekir. Bu, Sinanoğlu'nun bahsettiği dilin o matematiksel ritminin yeni bir kültürel pazara uyarlanma zorunluluğunu ortaya koyuyor.
Ancak burada yine Oktay Sinanoğlu'nun önemli bir uyarısı var, değil mi?
Evrenselleşme çabası kendi kültürel kimliğimizi kaybetme riskini de beraberinde getirmemeli.
Çok doğru. Sinanoğlu, özellikle yabancı dille eğitimin, kendi deyimiyle eritimin, bireyleri kendi dilinde derinlemesine düşünme yeteneğinden yoksun bıraktığını, onları kimliğini yitirmiş, ezberci, sadece başkalarının fikirlerini taşıyan ajenta kafa veya hamal tiplere dönüştürdüğünü iddia ederdi. Ona göre bu bir tür kültürel soykırımdır.
Ağır bir ifade ama düşündürücü.
Evet, dolayısıyla Türk mizahının evrenselleşmesi bu tür bir kimliksizlikle değil, tam tersine Türkçenin o matematiksel yapısının sağladığı açık seçik düşünme ve gönül yeteneğiyle yetişmiş, kendi kültürüne hakim yaratıcı ustalarla mümkün olabilir ancak.
İşte harf sanatı olarak bizim de amacımız biraz bu aslında. O derin kinaye yükünden Kemal Sunal paradoksuna uzanan bu karmaşık hikayeyi, bu kültürel ekolojiyi anlamaya ve anlatmaya çalışmak. Mizahımızın dilini, alfabesini çözmeye devam etmek.
Belki de ancak bu kodları tam olarak anladığımızda ve kendi özgünlüğümüzü koruyarak ifade edebildiğimizde mizahımız gerçekten evrenselleşmeye başlayabilir.
Geldik bu derinlemesine yolculuğun sonuna. Umarız bu analiz, Türk mizahının neden yabancılara kapalı kaldığına dair düşüncelerinizi biraz daha e, zenginleştirmiştir.
Umarım faydalı olmuştur.
Bir sonraki bölümde bu kültürel kodlama meselesini daha da somutlaştırmak adına Cem Yılmaz ve Ricky Gervais gibi iki farklı kültürden komedyenin esprilerini karşılaştırarak mizahın evrensel ve yerel mekanizmalarını daha detaylı incelemeyi planlıyoruz.
O da ilginç olacak.
O zamana kadar buraya kadar vakit ayırıp dinlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Umarız bu bölümden keyif almışsınızdır.